Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Ekran değişmiş bu arada. Yanımızda Koyman yok. Oo, abi yeni bir etkinlik gelmiş arkadaşlar. Boss savaşı da açılmış bende. Ya bu ne? Kupa kaçışı ne? Penny'nin ilk önce şeyini alalım arkadaşlar. Abi dur, az önce bir şey yazıyordu ya şurada. Abi bu ne? Az önce şurada bir şey yazıyordu. Oğlum çok değişmiş Brawl Stars. Ana, yeni karakter gelmiş. Abi ben bu ne ya? Abi girdiğim mod ne abi? Var ya, bol oynayalım ki ölmeyelim. Bol oynayalım. Hatta Penny'nin kostümüyle oynayalım. Abi ya nasıl bir yer? Oha. Bu ne? Penny açtım abi ben bunu bu arada. Bomba şeyini açtık arkadaşlar. Bu arada. Ama videoyu çektiğimi bilmiyorum. Başlıyor. O ne güncelleme gelmiş abi. Daima bayıka bakın. Sonra Shelly'e bakın abi. Shelly yeni gelmiş. İsimler. Aa, tek mi kişiyiz? Aa, robot savaşı lan, ben bunu biliyorum. Ananı öleceğiz. Buraya bomba bıraktım lan, gel. Gel lan patlat bunu. Ha, gel lan patlat. Gel lan patlat bunu. Ya. Yani biz birbirimizi öldürmüyoruz değil mi? Aa, birbirimizi de öldürüyormuşuz. Öldük ya. Geri doyabiliyor muyuz? Doyamıyormuşuz ya. Kötüydü abi ya bu maç. En azından hasarım. Oğlum o zaman bunu oynamayalım arkadaşlar. O zaman boss savaşını oynayalım. Boss savaşı. Boss savaşı. 17 saat varmış oğlum. O zaman biz knockout oynayalım. Harita çok kötü. O zaman savaşı değiştirelim. Senin kostümüyle oynayacağım arkadaşlar. Senin kostümüyle oynayalım. Evet. Abi ya Shelly kostümü yeni karakter mi oğlum bu? Zaten eskiden de şey ilk karakter zaten Brawl Stars'taki. Bedavaya açılıyor Shelly. Haberi yok Brawl Stars. Ben buraya pusu kuracağım. Anne, anne. Çıkıyordum yanlışlıkla. Hop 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 yavrum. Birinci kişiyi ben öldürdüm. Gel bakayım buraya. Hop.
Ölecekti ya. Ananı ananı. En azından ayı bırakacaktım ya oraya. En azından kazandık arkadaşlar. Bak şuraya gideceğim ya. Ayım geldi ayım. Ayım sizi öldürmeye geldi. Çünkü ayım çok güçlü. Oğlum ben öleceğim. Ananı gelme. Gelme. Arkadaşlar ya. Ya. Oh be, tur kazandık. Yes be. Evet, eğlenceliydi arkadaşlar bu arada. Bir kişi öldürdüm. 24 düşman yok et. Oha anlanı. Evet. Karşıma şey bok çıktı. Karakterlere girdim. Abi boyu mu alsak ya? Evet abi, boyunun özel gücünü alalım da. Kartal gözünü acı kapan. Ayıp oluyor. Hocam ayıp oluyor valla. Aa, şu bende var lan. Yokmuş. 8 bitin özelliği var da. Bu ne lan? Can şeyini mi alsak? Kalkan şeyini mi alalım? Dönüş şeyini alalım. Ben merak ettim. Merak ettim ya. He, hızlı mı şey ya? Abi boşuna aldık. O zaman 9 olalım. Yetmiyor. Seçelim bari, 8 bit oynayalım. Şey olmuş. Evet. Lan yeni sezona başladık. Aa, destansı. Ya. Oğlum yeni sezona başladık. Bana güncelleme gelmedi. Ama bana güncelleme gelmedi. Oha anne. Çift hesaplaşmaya girdim. Evet, başlayalım. 24 düşman öldürürsek bir kupa alacağız. Ama nasıl? Arkadaşlar bugün 1000 kupa olmalıyız. Abi bunun aynısını yapalım mı lan haritada? Yok abi. Ben bu kadar iyi yapmam. Çift hesaplaşma kötü lan. Niye girdiğimi de bilmem. Ya dünyanın en kötü oyuncusunu aldım ya. Çok yavaşım. Alsana. Beni koru beni. Ben burada tek başıma mücadele ediyorum. Tek başıma mücadele ediyorum burada. Gerizekalı. Ananı. Ananı ya, direkt bitirdiler. Ananı. Gel lan buraya. Aa, gerizekalı. Salih kendine. Oo, şunları da alalım o zaman. Tamam. Anneni sikeyim adam 10 ya. Hatta 11. Yes be. Bitirdik. Özel gücümü hiç kullanmadım.
Bir gün bak şey de olacak diye dolu diye merak ediyorum ya arkadaşlar. Evet. 1000 kupa olmamıza çok az kaldı arkadaşlar. Evet, tekrar oyuna girdim. Abi iyi bir karakter ver ya. Mesela Brock falan, Bo. Bo falan verse çok iyi olur bak. Ya bu ne ya? Emz ne yapacak abi benimle? Adam yakına da sıkıyor. Şöyle öldüreceğin 2 dakika şeyi. Bunu da yapamıyorsun ya Emz. Gerizekalısın. Üzüldüm ya. Vallahi üzüldüm. Emz ben istemiyorum Emz. Ya ben nereye gidiyorum? Sen nereye gidiyorsun ya? Yük topla bari. Yük topla. Ananı. Ananı. Tamam. Nereye gitti o? O çok fena. Ben kaçayım en iyisi buradan. Şurada dursam iyi olur. Ama tek adam gelmesini beklemek lazım. Bak arkadaşım geliyor. Ananı. Lan yerimizi temsil edeceksin. Gerizekalı ya. Gerçekten gerizek. O takım arkadaşım ya. Adamların üstüne gidiyor ya. Bir hesaplaşma olsun bekleyin. Çok hasar da ben verdim oyunda. Oğlum çok az kaldı lan. Oğlum 1000 kupa olmamıza çok az kaldı. 6 kupa kaldı tam. 6 kupa. 9. Burada 944 kocaman bir kupa kazandık. 950'ye geliyoruz. Günlük hediye. Çok bir şey aldık. Arkadaşlar halen B'ye çalışıyoruz. Ha. Bir B'yi alamadık. B'yi alabilirsek çok iyi olacak. Zaten B'yi kimse kullanmıyor ki oğlum oyunda. Tek ben kullanacağım galiba B'ye. Elimizde mi değiştirsem oğlum ya? Lan. Evet, hediye geldi. Hediye çıkarsa. Hediye çıksın videoyu bitireceğim arkadaşlar. Evet, bunu da açmasak olur zaten. Videomuz buraya kadar da, hatta açıldı bile, durun. Bak. Videomuz buraya kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.